Doğa Koleji Adana Kampüsü çocuklarda depremin izlerini silmek amacıyla Modern Bilimler Akademisi okullarında özel bir etkinlik düzenledi. Etkinlik kapsamında çocuklar dans gösterileri, köpüklü balon gösterisi, halat çekme ve çuval yarışı gibi çeşitli aktiviteler gerçekleştirdi. Bu gibi programlar sayesinde çocuklar depremin neden olduğu psikolojik etkiden uzaklaşarak keyifli bir gün geçirdiler. Konuyla ilgili Aksu Haber'e konuşan Modern Bilimler Akademisi Ortaokul Müdürü Fatih Koca, Adana Doğa Koleji ekibine bu güzel düşünceler için teşekkür etti.
altı Şubat'taki asrın felaketinde hayatını kaybeden öncelikle öğrencilerimiz var, öğretmenlerimiz var, velilerimiz var, hemşehrilerimiz var. Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Yaralılarımız var, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Ee, şimdi tabii ki çok zorlu bir süreçten geçiyoruz. Bu zorlu süreçte en çok etkilenenler aslına bakarsanız yaş grubu olarak öğrencilerimiz, çocuklarımız. Çocuklarımızı bu zorlu süreçte bir nebze de olsa yüzlerini güldürmek istedik. O yüzden böyle bir etkinlik planladık. Çok güzel geçti. Çok güzel eğleniyorlar öğrencilerimiz. Ee, biz bir nebze de olsa yüzlerini, yüzlerini güldürebildiysek ne mutlu bizlere. Bu zorlu süreci normalleşmeye doğru giderken daha hızlı atlatmaları adına psikolojik olarak destek vermiş oluyoruz.
Adana Doğa Koleji Anasınıfı Yöneticisi Sıla Aykit Kütük de depremlerden en çok etkilenen çocuklara moral vermek adına bu gibi etkinlikleri gerçekleştirdiklerini söyledi.
Bugün Kahramanmaraş'ı ziyaret ettik. Burada çocuklarımızın yaşamış olduğu o kötü günün e, tabii ki izlerini silemeyiz ama onların yüzlerini biraz da olsa güldürebilmek için Adana Doğa Koleji ana sınıfı olarak öğretmenlerimize çok güzel bir program hazırlayarak çocuklarımıza ufak tefek hediyeler vererek yüzlerini güldürmeye çalıştık. E, sevgi paylaştıkça çoğalır sloganıyla bugün Maraş'a geldik. Buradaki çocuklarımıza tek tek dokunmaya çalıştık. Umarım e, onları mutlu edebilmişizdir.